A değeri kaçtır? Dikkat gerektiren bir soru arkadaşlar. bir çarpı bir faktöriyel artı iki çarpı iki faktöriyel şeklinde gidiyor. biri arkadaşlar iki eksi bir şeklinde yazabiliriz. ikiyi üç eksi bir bir şeklinde yazalım. üçü dört eksi bir şeklinde yazalım. on sekizi on dokuz eksi bir şeklinde yazabiliriz. Düzenleyelim. iki eksi bir çarpı bir faktöriyel. Alt alta yazıp toplayacağım arkadaşlar. üç eksi bir çarpı iki faktöriyel. Ben ikiyi üç eksi bir şeklinde yazdım. Çarpı iki faktöriyel. üç çarpı üç faktöriyel arkadaşlar. dört eksi bir çarpı üç faktöriyel nokta nokta şeklinde gidiyor. on dokuz eksi bir çarpı on sekiz faktöriyel eşittir. Arkadaşlar düzenleyelim. iki çarpı bir faktöriyel iki faktöriyeldir arkadaşlar. Üst tarafa yazıyorum. iki çarpı bir faktöriyel eşittir iki faktöriyel eksi eksi bir çarpı bir faktöriyel bir faktöriyeldir. Eşittir üç çarpı iki faktöriyel. Arkadaşlar üç çarpı iki faktöriyelim üç faktöriyeldir. Eksi eksi bir çarpı iki faktöriyel iki faktöriyel. Sonraki ifade arkadaşlar dört faktöriyel eksi üç faktöriyel nokta nokta şeklinde gidiyor. on dokuz faktöriyel eksi on sekiz faktöriyel. Toplarsak arkadaşlar A faktöriyel eksi bir eşittir. iki faktöriyeller üç faktöriyeller topladığımda artı üç faktöriyel eksi üç faktöriyel. Aynı şekilde dört faktöriyel eksi on sekiz faktöriyeller gider. on dokuz faktöriyel eksi bir faktöriyel zaten birdir. on dokuz faktöriyel eksi bir gelir. Arkadaşlar eksi birler aynı. O zaman benim A sayım on dokuzdur. Arkadaşlar kısacası n çarpı n faktöriyelim n artı bir faktöriyel eksi n faktöriyel ifadesine eşittir. N çarpı n faktöriyel eşittir. N artı bir faktöriyel eksi n faktöriyel ifadesine eşittir.